Eşit eşit beş ise ya da sayı büyükse ondan ya da sayı küçükse ondan. Burada bize bir değer dönüyordu. Eğer bu değer doğruysa true dönüyordu ve if'in içi çalışıyordu. Eğer bu değer yanlışsa false dönüyordu. Yani sayı büyük değilse mesela ondan. Sayı ondan büyük mü? Hayır. Sayı beş. O zaman burası bize false dönüyordu. False döndüğü kısımlarda ise bizim neresi çalışıyordu? Else çalışıyordu. True döndüğünde if'in içindeki süslü parantezlerin arasındaki kodlar çalışır. False döndüğünde ise else'nin içindeki süslü parantezin içindeki kodlar çalışır. Hemen şöyle yapalım. Şuraya diyelim ki e, console nokta log e, ne diyor? Sayı büyükse ondan. Evet, büyük diyelim. Böyle. Else kısmına da e, console nokta log'dan ne diyelim? E, sayı küçük diyelim. Yukarıya da sayı büyük diyelim. Daha mantıklı olur. Evet, şu şekilde. Şöyle yaptık. Eğer şimdi sayı büyükse e, tam tersi olacaktı aslında. Neyse, bu şekilde de gösterebiliriz. Şimdi dedi ki sayı büyükse ondan. Sayı büyük mü? Hayır. O zaman ne yapacak? Burası false dönecek. False döndüğünde hangi kısım çalışacak? Else kısmı çalışacak. Gördüğünüz gibi bakın sayı küçük dedi. Eğer sayı büyük olmuş olsaydı, yani burada yirmi olmuş olsaydı, bu koşulumuz sağladığı için, sayı ondan büyük olduğu için true dönmüş olacaktı. True döndüğünde de bizim if bloğu çalışacaktı. Buradaki mantığı çok iyi anlamanız lazım. Yazılan koşul eğer doğruysa true döner. Yani burayla karşılaştırdığımızda doğruysa true döner. Eğer yanlışsa false döner. False kısmında else, true kısmında ise if bloğu çalışır. Mantık budur. Buraya yazılan koşul doğruysa true, if bloğu çalışır. Yanlışsa false, else bloğu çalışır. Ve biz bunların içine gerekli kodları yazarız. Genelde algoritma yazarız ama burada küçük bir örnekle gösteriyoruz. Şimdi burada bir de bizim operatörlerimiz var. Bu if ve switch'i tamamen tekrarlamadan önce operatörleri de hemen buraya yazalım. Operatörler. Neyimiz var? Eşit eşit. Verilerin eşit olup olmadığını kontrol eder. Hemen altında ne var? Ünlem eşittir var. Verilerin eşit olmadığını kontrol eder. Yani bir veri eşit değilse şunu yap, eşitse bunu yap mantığında. Neyimiz var? Küçüktür var. Bir sayının küçük olup olmadığını kontrol eder. Hemen altında büyüktür var. Sayının büyük olup olmadığını kontrol eder.
Kontrol eder. Hemen onun altında ne var? Küçük eşittir var. Sayı küçük mü ve eşit mi diye kontrol eder. Yani hem sayı küçükse de true basacak, eğer sayı eşitse de true basacak. Büyük eşittir. Sayı büyük mü veya eşit mi diye kontrol eder. Şimdi bunları hemen e, biz hemen geliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir telefon geldi, açmam gerekiyordu, ona baktım. Şimdi demiştik ki operatörlerimiz bunlar. Bu operatörleri sizlerle deneyelim. Küçüktürü denedik şu anda. Ee, bu büyüktür işareti. Büyüktürü denedik. Sayı eğer buradan gelen sayı ondan büyükse true basacak ve if bloğu çalışacak. Evet, sayı ondan büyük yirmi. Şimdi küçüktürü deneyelim. Buradaki sayı e, şöyle diyelim. Sayı şu anki sayımız yirmi. kırktan küçük mü? Evet. True kısmı basacak ve burada sayı küçüktür yazacak. Tam tersi olacak. Burada da sayı büyüktür yazacak. Şimdi buradaki sayı e, yirmi sayısı kırktan küçük olduğu için burası true bastı ve if bloğu çalıştı. Eğer biz buraya on demiş olsaydık sayımız yirmi olduğu için bu koşul sağlanmayacaktı. False basıp sayı büyüktür diyecekti. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sayı şu anda ondan büyük olduğu için burası false bastı ve else kısmı çalıştı. Eğer buradaki sayı otuz olmuş olsaydı sayı o yirmi sayısı otuzdan büyük olduğu için e, büyük, küçük, e, küçük olduğu için şimdi şu anki yirmi sayısı otuzdan küçük olduğu için true bastı ve bize if bloğu çalıştı. Bunların yanında ne demiştik? E, küçüktür veya eşitse. Yani buradaki sayı eğer eşitse, mesela buradaki sayı otuzsa yine burası true dönüp if bloğu basacak. Yani burada iki şart koşuyormuş gibi düşünebiliriz. Sayımız küçükse veya eşitse bize if bloğunu çalıştırıyor. Değilse else kısmını çalıştırıyor. Yani buradaki sayının hem eşit olmaması gerekiyor hem de e, küçük olma, büyük olması gerekiyor ki burası true bassın. Yani ben buraya kırk demiş olsaydım, gördüğünüz gibi bakın burası false bastı ve else kısmı çalıştı. Buradaki şartta şunu diyoruz. Sayı küçükse veya eşitse burayı true dönder, if bloğunu çalıştır. Mantık bu. Sayı eşitse veya küçükse burayı true dönder, if bloğunu çalıştır. Aynı şekilde büyükse veya eşitse de bu şekilde kullanabiliriz. Şu anda eşit olduğu için ya da büyük yapmış olsaydım burası yine true dönecekti. If bloğunu çalışacaktı.
Bir de eşit değilse olayımız vardı. Eşit eşittir'i zaten görmüştük ama yine görelim. Buradaki sayı, burada verimiz, gelen verimiz buradaki veriye eşitse burası true döner, if bloğu çalışır. Eşit değilse false döner, else bloğu çalışır. Şimdi şu şekilde kaydettiğimde şu anki sayı büyük. Buraya otuz demiş olsaydım true dönecekti ve bana burada sayı küçüktür ekrana yazacaktı. Burada biz şunu da kontrol etmek isteyebiliriz. Buradaki sayı eşit değilse if bloğunu çalıştırmak isteyebiliriz. Ona göre bir algoritma yazmış olabiliriz. O zaman ise başına ünlem koyuyoruz. Ünlem eşittir koyuyoruz. Eğer buradaki sayı gelen, e, gelen verimizin içindeki sayı buradaki sayıya eşit değilse true döndürüyor. If bloğunu çalıştırıyor. Eşitse else bloğunu çalıştırıyor. Yani tam tersi oluyor. Buraya ben kırk demiş olsaydım burası true dönecekti ve burası çalışacaktı. Eğer burası eşit olmuş olsaydı false dönecekti ve burası çalışacaktı. Yani tam tersi mantık olmuş olacaktı. Şimdi if'lerde sadece sayıları değil arkadaşlar, herhangi bir veriyi de kontrol edebiliriz. Örnek olarak burada bir if koyarız. Şuraya buraya bir e, ad değişkeni tanımlayalım hemen. Ad Mehmet diyelim. Şöyle bir string değişkeni de e, kullanabiliyoruz. Yukarıda ad değişkeni mi tanımlamışız bir yerde? Evet, burada tanımlamışız. O zaman buraya adı diyelim. Adı Mehmet dedik. Bunu da kontrol edebiliriz. Adı mesela eşit eşitse Mehmet'e. Burada ne yapabiliriz? Şöyle console nokta log hoş geldin. Yani artı koyup ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Adı deriz. Şöyle hoş geldin Mehmet olur. Bunun arasına bir boşluk koyarsak şöyle gözükür. Adı Mehmet değilse else bölümü çalışacaktır. O zaman console nokta log şurada kullanıcı bulunamadı yazabiliriz. Şu şekilde. Eğer buradaki ad Mehmet değil Ahmet olmuş olsaydı ne olacaktı? Kullanıcı bulunamamış olacaktı. Ama burada biz neyi de kullanabilirdik? Eşit değilse. Eşit değilse if bloğunu çalıştırdık. Hoş geldin Ahmet olurdu. Tam if'in tam tersi olmuş olurdu. Eşitse, Mehmet'e eşitse hoş geldin Mehmet yazacak. Eğer Mehmet'e eşit değilse kullanıcı bulunamadı diyecek. Bu şekilde bu örnekle if'i iyi bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. O zaman hemen switch'e geçelim. Peki switch ile if'in arasında ne mantık, e, hangi fark var onu göreceğiz. Şimdi if'in bloğunu tamamen kapatıyorum. If'in kullanımını gördük. Hemen altına geliyorum. Switch diyorum. Switch'te buraya e, gelen adı veriyoruz arkadaşlar. Koşulu burada yazmıyoruz. Şöyle süslü parantezlerimizi açıyoruz. Kendi içinde koşulu yazıyoruz. Yani burada case'i kullanıyoruz. Case'e diyoruz ki eğer adı eşit eşitse Mehmet'e. Buraya iki nokta atıp altına console log deyip hoş geldin Hoş geldin artı adı diyoruz. Bu şekilde e, yapıyoruz. E, yalnız burada şu case'in şurasında mı kullanılıyordu? Orasında mı kullanılıyordu? Hayır, burada. Şurada. Adı e, eşittir Mehmet olduğunda, gerçi burası şöyle mi açılması gerekir?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Arkadaşlar kusura